Güzel abiler. Nasılsınız? İyi misiniz? Müslüman 24 ayar altın gibi. Altın çamura düşmekle pas tutmaz. Bir suya tutarsın yine altın altın elhamdülillah. İmanlarımız var hamdolsun. Ramazana yaklaşıyoruz. Allah'ım kavuşturmak nasip eylesin inşallah. Canım abilerim, siz baş tacısınız. Sakın yanlış anlamayın. Biz size verdiğimiz değerden dolayı böyle geldik. Acizane yalvarıyoruz Allah için inşallah. Bir tevbe, bir gayret, bir dönüş yapalım be inşallah. Hayatlar geldi belli bir yaşa değil mi? Ki 40'a geldi, 50, 60 derken inan böyle gidiyor. Hayatlar ölüme doğru akıyoruz. Bunu görmemezlikten gelmek hiçbir şeyi değiştirmiyor. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Ve men yettekillâ yec'al lehu mahraca. Her kim Allah'tan korkarsa, haram ettiğim şeylerden uzak durmaya çalışır, biraz sabrederse inan kabirde, mahşerde, dünyada da ona çıkış yolu ihsan edeceğiz. Genişlik, bolluk vereceğiz inşallah. Kimi değil mi? Siz daha iyi biliyor. Kimi dertten içiyor, kimisi zevkten içiyor ama nerede nasıl içersen iç Allah bunu haram etmiş. İnşallah bir tevbe, bir gayret edelim. İnşallah. Peygamber Efendimiz buyuruyor, denizin köpükleri kadar günahınız olsa Allahu Teala affediyor. Hiç la taknadu min rahmetillah. Allah'ın affından ümit kesmeyeceğiz ama pişmanlık üzere, yapmamak üzere bir tevbe edelim inşallah. Bak dün nice insanlar vardı, bugün cenazeleri kalktı. Aynı akıbet bize de gelecek. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her can sahibi ölümü tadacak diyor. Şu anda hastanelerde bizim gibi olmayı isteyen nice insanlar var. Vallahi bak, hastaneler tıklım tıklım doluyor. Sıra bekliyorlar. Film çektirecek, röntgen çektirecek. Acaba diyor gözüm görecek mi? Tekrardan bir elim çalışacak mı? Tekrar yürüyebilecek miyim? Bizim gibi olmayı isteyen binlerce insanlar var şu anda. Ama elhamdülillah bak bir ağrımız sancımız yok. Sağlık sıhhatimiz yerinde. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Buzdolapları doluyor, taşıyor, difriz arıyor millet. Değil mi? Nimetler içindeyiz elhamdülillah. Bunların bir teşekkürünü Rabbimize ispatlayalım. İnşallah. Ne demek cümlemizden? Bak güzel aylardayız. Recep bitti gitti. Şaban ayındayız. Ramazan yaklaşıyor. Bir eksiğin neresinden, yanlışın neresinden dönersen kârdır hesabı. İnşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Hadi. Allah'a emanet olun. Biz dua ediyoruz. Siz de bir gayret edin inşallah. Bir tekme vuralım haramlara. Cennette daha güzel içecekler var. Orayı kazanalım. Hadi.